Büyük gün hazır mısın?
Ve işte sonunda yine buradayız. Bir tane sanıkla başladık bu davaya. Sonra baktık süreç bizi bugünlere getirdi. Şimdi bugüne geldiğimiz zaman bakıyoruz, sanık kadrosu bayağı kalabalıklaşmaya başladı. Öyle bir dava olmuş ki bu, sanık avukatı olarak karşı karşıya kaldığım meslektaşım şu anda sanık sandalyelerinden birinde oturuyor.
Sayın avukat, toparlayın lütfen.
Toparlıyorum efendim hemen. O zaman şimdi ilk soru olarak hemen e, sorayım. Neden konuşmadığını sormak istiyorum. Kime? İkinci derece şüpheli Umut Demirci'ye sormak istiyorum efendim izninizle.
Hadi Umut lütfen.
Ben konuşmadım çünkü Ela'ya bakarak konuşmak istedim. Söyleyeceklerimi ifade tutanaklarından ya da bir avukatın ağzından duysun istemedim. En azından hislerimi yüz yüze söylemek istedim. Abin olamadığım için özür dilerim Ela. Sana aşık olduğum için özür dilerim. O gece için özür dilerim. Bu gece peşinden gittiğim için değil, devamını getiremediğim için özür dilerim. Sana engel olamadığım için, peşinden gidip o eve dalamadığım için, korkaklığım için özür dilerim. Seni o adamla bir kere daha görme gücünü kendimde bulamadığım için özür dilerim.
Belki sen beni bir gün affedersin ama ben o gece seni orada tek bıraktığım için hayatım boyunca kendimi affetmeyeceğim.
Sayın Hakim, sanığın bu iddialarını kanıtlayacak elinde bir delili veya şahidi var mı acaba?
Sayın Hakim, meslektaşım sağ olsun bugün bana e, bayağı destek olacak gibi görünüyor. Şöyle ifade edeyim. Meslektaşım Beril Sezer'in polisle işbirliği yaparak verdiği ifade ve sunduğu deliller ışığında Umut Demirci'nin dava konusu suçu işlemediği aşikardır efendim.
Söyledim.
Beril Sezer, profesör. Parmak ısırtan bir eğitim. Başarılarla dolu bir kariyer. Sonu böyle olmamalıydı, değil mi?
Sonu değiştirmek için biraz geç. Değil mi?
Hiçbir zaman çok geç değildir. Eğer bizimle anlaşıp gerçek bir itirafçı olmaya karar verirseniz sizin için son bambaşka olabilir.
Benzincideki kameranın saatiyle oynadık. Ee, ve polis de bizi yakaladı. Umut Demirci'nin benzin istasyonundaki görüntüleriyle Ela Yüksel'in M O B S kayıtları saat konusunda örtüşmüyor. Çünkü aslında oradan bizden bir saat önce ayrılmış.
Allah'ım! Biliyordum işte, biliyordum. Biliyordum.
Hanımefendi yerinize oturun.
Allah'ım! İşte demiştim bak.
Bu kadar mı hepsi Beril Hanım?
Ee, yok. Ee, e, İsmail Ilgaz'ın tutuksuz yargılanması için saldırıya uğramasını tezgahladık.
Ne? Pislikler, utanmazlar gencecik çocuğa.
Hanımefendi derhal yerinize oturun. Yoksa sizi atıyorum.
E, Sayın Hakim, e, adalete katkısı ve işbirliği sebebiyle e, Beril Hanım'a teşekkürlerimi sunuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.